Evet. Kumluca Mavikent Aktaş plajındayız şu anda. Bu geceyi burada geçireceğiz. Bir jandarma mandarma gelip bizi buradan çıkarmadığı sürece bu gece buradayız. Yarın birkaç rota planladım kendime. Bugün herhangi bir sıkıntı çıkmazsa eğer yarınki rotamızı güzel bir şekilde gerçekleştireceğiz. <coughs> Burası için çok güzel bir yer dediler. Gece şu anda nasıl bir yer onu bilemiyorum. Sadece plajdan denizin sesi geliyor. Bakacağız yarın. Dün daha doğrusu bu akşam için bazı planlarım vardı. Olmadı. Jandarma, polis girdiğim yerlerden çıkardı beni maalesef. Korona günlükleri çıkardılar beni. Akşam bu saatlerde geldim. Bir denetim bir şey yoktur diye tahmin ediyorum şu anda. Zaten sahilde de baktım. Sahilin sonuna kadar gittim geldim. Herhangi bir araç yok. Herhangi bir kimse yok. Şu an için burada benden başka kimse yok. Geceyi dediğimiz gibi burada geçirmeyi planlıyoruz. Yarın için birkaç tane rotam var. Bugünkü duruma göre bakacağız artık. Yarın nasıl geçecek? Alışverişimizi yaptık. Bir haftalık alışverişimi yaptım. Her türlü alışverişimizi yaptık. Yiyecek, içecek. Rahat bir şekilde bir haftamızı geçireceğimiz bir alışveriş yaptık. Bakalım bugün nasıl olacak. Bir tane araba geliyor. O da tahmin ediyorum <laughs> içecek bir yer arıyordu. Ne oldu bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar. Günaydın. Dün gece park ettiğimiz yerdeyiz. Gelen giden olmadı. Jandarmadan da polisten de herhangi bir şey yok. Zannedersem burası yine jandarma bölgesi. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Geceyi geçirdik rahat bir şekilde. Ben sabahına bu kadar güzel bir manzarayla uyanacağımı tahmin etmiyordum. Harika bir manzara. Ay hala tepede. Bakın. Gün hafiften ağarmaya başladı. Çok güzel. Denizin sesiyle uyandım. Harika dümdüz bir deniz. Çakıl bu plaj zannedersem. Evet, çakıl. Çakıl plaj. Çok da güzel. Gece park ederken Dikkat etmeye çalıştım. Motosikletimi bir yere vurdum mu vurmadım mı bayağı dikkat ettim. Bakayım dedim. Herhangi bir sıkıntı çıkmadan buraya da yanaşmışım. Gayet de güzel olmuş. Evet, bahsedilen kadar güzel bir yer burası. Daha ilerisi de var ama yol bozuk olduğu için karavanımı sokmak istemiyorum bu yola. Bundan sonra da yeni rotamıza bakacağız. Yeni rotamız neresi? Korsan Koyu. Korsan Koyu'na gitmeyi planlıyorum bugün. Orada çok güzel mekanlar olduğunu duydum. Oraya gideceğiz. Tabii yolda giderken su deposu boşaldı. Temiz suyumuz bitti. Yolda vardır büyük ihtimalle de. Depomuzu doldurmamız lazım. Bugün hava durumuna baktım. Çok güzel bir hava var. Elektrikle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. <clears throat> Kahvem. Sabah kahvesi olmadan olmaz değil mi? Evet. Kahvaltımı yaptıktan sonra yola çıkmayı planlıyorum buradan. Şöyle bakarsanız son kez. Güneş tam buradan doğuyor. Şimdilik bu kadar.